Not Format T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan.
Ben de Onur. Bugün arkadaşlar sizlere neden bu kadar seyrek video attığımızı konusunda değineceğiz. Bu konulardan birincisi ekipmanlarımız tam değildi ve ekipmanlarımızı internet üzerinden almıştık. Bir tane kamera bekliyorduk. Ee, o da geldi, bazı problemler çıktı. İşte vergi falan konusunda o gibi konularda problem yaşadık. İşte o problemleri de aştık. Şimdi kamerada yeni elimize geçti. Artık videoların çoğunu o kamerayla çekmeyi planlıyoruz. Bakalım neler olacak. Bu birinci sebepti.
İkinci sebebimiz de arkadaşlar, e, biliyorsunuz ikimiz de öğrenciyiz. Yani okula gidiyoruz. E, okulda işte sınavlar giriyor, ödevler giriyor araya. Yani bunlardan dolayı da şimdi oturup video çek-, çeksek ertesi gün sınav var. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani önceden çalışmış olsak da tekrar etmemiz gerekiyor. Bunlar da önemli şeyler tabii. Bunları da aksatmamamız lazım. O yüzden, e, videolarımız da geç gelmeye başladı. İşte birinci nedenden de dolayı.
Genel olarak yani bu gibi sebeplerden dolayı videolar aksadı. Oğuzhan'ın dediği gibi sadece videoyu çekmek sorun değil. Videoyu çektikten sonra onun edit kısmı daha çok, videoyu çekmekten daha çok zaman alan bir süreç. O yüzden biraz sıkıntılar yaşadık. Bu nedenle yani. Şimdi de videolarımızı izlemeye başladınız, abone olmaya başladınız, beğenmeye başladınız. Biz de bu şekilde motive oluyoruz ve video çekme isteğimiz doğuyor doğal olarak. Sizlerin de sayesinde tekrar video çekmeye hız verdik diyeyim. Zaten başlamıştık. Devam ediyoruz. Belirli periyotlarla videolar gelmeye devam edecek. Aldığımız kameranın da kutu açılım videosunu takip eden videolarda göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben bir.
Çok yakında.
Yani şu kamera bu.
Bayağı yakında.
Bunun kutu açılımını da takip eden videolarda izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi, e, küçük dostumuz, evcil hayvanımız, canımız, ciğerimiz, bir tek balığımızla tanıştıracağız. E, henüz daha ona isim bulamadık.
Kendisi bayağıdır bizde ama daha isim konusunda bir hiçbir şey düşünmedik yani.
Aynen.
Düşündük aslında, sonra vazgeçtik. Böyle balık diyoruz ona. <laughs> Şimdi getireceğim onu. Getiriyorum.
Şoka gir.
Evet. Küçük dostumuz bu.
Oğlum selam versene.
Şu tarafa git, şu tarafa git balık.
Aslında böyle saygı duruşunda durup İstiklal Marşı.
Sağ. Evet, balığımız bu arkadaşlar. Şimdi sizden ufak bir ricamız olacak. Biz balığımıza isim bulamadığımızı söylemiştik. Ee, sizden isim önerileri istiyoruz yorumlarda. Lütfen beğendiğiniz ve balığım olsaydı veya balığım var ve adı şu diyerekten isim önerisinde bulunursanız biz de onları böyle hepsini toplayacağız. Sonra bir anket yapacağız. Hangisi artık daha çok oy alırsa onu bu balığa vereceğiz yani. O ismi bu balığa vereceğiz.
Balık. <laughs> Şu an bak.
<laughs> Şu an adı balık yani. Balık aşağı, balık yukarı, balık gel, balık yakala tut falan öyle konuşuyoruz. Tabii ki sadece yem atıyoruz. <laughs> Başka bir aktivitesi yok ama olsun. Arada bir gez, gezmeye çıkarıyoruz.
Par par aynen.
<laughs> Öyle. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Yakında kutu açılım videosunu da göreceksiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
İsim lazım harbiden buna.
Pullu pullu.
Böyle güzel turuncu turuncu. Japon. Where are you from?
<laughs>
Yem attın mı sen bugün buna?
Hayır.
Gel yem atalım hadi.
Her gün ha havyarla bes.
Gulu gulu gulu.
Her gün havyarla besliyoruz. <laughs>